Merhaba arkadaşlar. Önceki bölümde biliyorsunuz ki Necmi abi kaçırılmıştı. Bugün de Necmi abinin yanına gideceğiz. Onu bulacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Çuu. Şimdi Necmi abi bulmak için zengine gitmem lazım. Bana eşya vermesi lazım. Çünkü bende tek deri zırh ve tahta kazma var. İşte tahta kılıç. Tık tık tık.
Gel. Ne oldu fakir?
Ya hadi Necmi abiyi bulmayacak mıydık?
He tamam, sen dışarıda bekle, ben eşyaları alıp geleceğim.
Tamam, bana da ver.
Tamam, dışarıda bekle. Bekle fakir, getireceğim.
Tamam. Of, hadi ya. Nerede kaldı bu? Nerede kaldı? Gelsene lan artık.
Lan dur.
Öf, hadi ya. Of, ben çok acıktım ya.
Yemek de getireyim mi?
Dur dur, ben hemen alırım, bekle.
Yok, getiriyorum, bekle.
Dur lan.
Necmi abiyi kurtarmamız lazım.
Tamam, bekle.
Neredesin? Gel gel gel.
Tamam, geliyorum.
Al şunları.
Ver, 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 ver.
Al yemek. Al şu iksir, canın azaldığında basarsın. Şimdi bence benim evin şu tarafına doğru gidelim, tamam mı?
Tamam.
Bak şuraya doğru.
Tamam.
Gel.
Geliyorum.
Orada bir şey gözüküyor.
Tamam, hadi gidelim.
Kasap dükkanı var.
Aa, Necmi abinin bahsettiği kasap dükkanı. Kasapçı Mahmut. Kasapçı Hüseyin. Geliyorum.
Lan gelsene artık, buldum kasap Mahmut'u.
Tamam. Hüseyin abi. Mahmut da lan o. Ay, Hüseyin de lan o. Allah Allah. Hüseyin abi.
Ben Mahmut'um, ne Hüseyin'i?
Ha tamam, Mahmut'muşsun. Bizim Necmi abi kaçırıldı da kitapta kasap sana yardım edecek falan bir şey yazıyordu.
Kitap sandıkta bak.
Tamam. Aa da burada.
Evet, orada oku.
Kasap arkasında dümdüz gidin, orada mağara olacak, Necmi abi orada tutuyorlar.
Ne yazıyor fakir?
Tamam abi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
İyi kolay gelsin.
Fakir ne yazıyor?
Gel gel sen benimle gel. Bak orada mağara var.
Tamam. Ana mağara var.
Necmi abi orada tutuluyor. Ay koş.
Necmi abimizi verin zombiler.
Zombiler saldırın.
Orada Necmi kötü mafya var.
Hücum.
Dikkat et fakir.
Kaçın.
Fakir, Necmi abiyi zombi yapmışlar ama ben düzeltebilirim.
Aa.
Fakir öleceğim. O zombi mafyayı öldürüyor. Fakir öleceğim.
Aa, ben öleceğim.
Zombi mafyayı öldürdüm. İksirden bas.
Çok bastım ama hayır. Ölün, ölün artık.
Zombiler bırakın fakiri.
Aa, yardım et.
Bırakın zombiler.
Vaça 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 vaça. Geberin lan. Geberin. Koş.
Bekle dur. Necmi abiyi zombi yapmışlar, ben düzeltebilirim.
Geber sen de geber. Necmi abi bulduk. Necmi abi. Kurtardık seni.
Fakir düzelttim Necmi abi.
Tamam hadi.
Kazma almayı unutmuşum, ben bunu kırabilirim. Çekil.
Dur ben de kırayım. Necmi abi merak etme, seni kurtaracağız.
Evet.
Kırıl. Kırıl lan. Necmi abi biraz uzun sürebilir.
Hadi lan.
Kırıl artık.
Kırdım.
Necmi abi.
Necmi abiyi kurtardık.
Yaşasın.
Şimdi onu götürmemiz lazım.
Tamam. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay.